Durumuyla ilgili iyi bir haber alabilmek. İbrahim Tatlıses'in çok sevdiği bir isim sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz. Öncelikle geçmiş olsun.
Türkiye Cumhuriyeti'nin geçmiş olsun diyelim. Onu sevenlerin geçmiş olsun diyelim. Onu Allah bize bağışlasın. Dualarımızı eksik etmeyelim. Böyle bir müessif olaya sadece ben değil, Türkiye'nin üzüldüğünü, Türkiye'nin büyük bir üzüntü içinde olduğunu da tahmin ediyorum. Mutlaka da öyledir.
Peki Tatlıses son programında da, dün akşam yayınlanan son programında da bir takım açıklamalarda bulundu. Aslında sitem dolu açıklamalardı. Sizinle de zaman zaman görüştüğünü biliyoruz İbrahim Tatlıses'in. Acaba son zamanlarda bir sıkıntısı, bir şikayeti, üzüldüğü bir konu ya da şikayetçi olduğu kişiler var mıydı? Hiç sizinle paylaştı mı bunları?
Vallahi bir ay evvel